Beyza. Beyza. Bir kahve molasına ne dersin?
Dersim var.
Dersine daha yarım saat var.
Evet ama derse hazırlanmam gerekiyor. Görüşürüz.
Beyza neden kaçıyorsun benden? Tamam, pek matah biri değilim. Ama dünyanın en berbat adamı sayılmam.
Sen niye bu kadar üstüme geliyorsun?
Çünkü ben senden anla işte çok hoşlanıyorum. Seni düşünüyorum sürekli. Sana yakın olmak istiyorum. Bana bir kapı aralaman için...
Üzgünüm.
Neden Beyza? Neden söyle? O konser gecesi ve o aptal magazin haberleri dışında tek aklı başında bir sebep.
Çünkü olmaması gerekiyor Yağız. Anladın mı? Olmaması gerekiyor. Hepsi bu.
Öyle mi? Tamam. Rahatsız ettim. Affedersin. İyi dersler.
Ne olsun ya işte bildiğin gibi biz de çalışıyoruz. Kendi yağımızda kavruluyoruz öyle. Aa, hayrola? Neyin telaşı bu? Bu akşam mı? Saat kaçta?
Hakkı. Bana bak. Benim seninle çok emeğim var. Şurada kirayı zaten zar zor ödüyoruz. Sizdeki saltanat bizde yok oğlum. Hadi inat etme de uyuzluk etme de söyle şunu ya. Tamam. Çok sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. Aynen. Aynen görüşelim ya bir ara. Hı hı. Hadi öptüm çok. Bay bay. Şu Amerika'dan gelen profesör var ya.
Yusuf neydi?
Yenice, ne olmuş ona?
2 saat sonra uçağa iniyor.
Ciddi misin?
Ayrıca daha önemli bir haberim daha var.
Ay hadi be söylesin, adamı çatlatıyorsun ya.
Basının haberi yokmuş. Hakkı Amerikalı bir arkadaşımdan tesadüfen öğrendim diyor. Bu da demek oluyor ki sadece biz gidiyoruz oraya.
Zıpla zıpla çabuk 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 gidiyoruz. Hadi hadi Taner, acele et acele.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.